Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Sultan Papağanı'nın cinsiyet ayrımını anlatacağız. Genelde zor anlaşılan hayvanlardandır. Yavruyken çok kolay anlaşamayabilir. Cinsiyeti erkek veyahut da dişi oldu. Bazı türlerde çok rahat anlaşılabiliyor. Bazı türlerde de çok zor anlaşılabiliyor. Çok zor anlaşılan türler genelde albino sultan papağanları da genelde çok zor anlaşılıyor. Bunun haricinde bir de lutino var. Tabii zor anlaşılan. Onun diğerlerinde de biraz daha kolay anlaşabiliyoruz. Yani nesi olduğunu, cinsiyetin erkek mi dişi olduğunu daha kolay anlayabiliyoruz. Bunu anlatmaya çalışacağız size. Resimle özellikle bunu anlatmaya çalışacağız ki kendi hayvanınız var ise buradan buna bakıp görebilirsiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak anlatacağımız genelde çoğumuzun elinde olan, çok çok fazla üreyen, yani sultan papağanlarında en fazla özelliğe sahip olan, yani ana rengi olan normal grey sultan papağanı anlatacağız arkadaşlar size. Grey sultan papağanlarında şöyle size tarif edeyim. Şu an bir resim göstereceğim arkadaşlar size. Bu göstermiş olduğumuz resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basittir. Arkadaşlar genelde her hayvanda yavru da özellikle net belli değildir. Bunu çok anlamayabilirsiniz ama greylerde ekseriyette anlaşılması daha kolaydır. Size şöyle tarif edeyim. Eğer grey bir hayvanınız varsa, yani resimde gördüğünüz gibi sırtı kahverengi veyahut da siyah dediğimiz, yüzünde de sarı veyahut da tamamen siyah dediğimiz renk var ise, resimde gördüğünüz gibi sol taraftaki gibi eğer yanaklarında sarımtırak renkler var ise bu kesinlikle erkektir arkadaşlar. Eğer sarılık yoksa sağ resimde gördüğünüz gibi hayvan üzerinde siyahlık varsa yüz kısmında bu kesinlikle dişidir arkadaşlar. Yavruyken genelde bunlar çok net belli olmazlar. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Yavruyken dahi olsa grey kuşun yanak kısımlarında kesinlikle sarılık vardır arkadaşlar. Hafif sarılık vardır. Yani dişilerinde çok yoktur. Greylerde çok rahat anlayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Dediğim gibi yetişkin olduğunda da kesinlikle kafası sarı olması gerekiyor. Vücutu herhangi bir renk önemli değil. Ama kesinlikle kafa kısmı sarı olması gerekiyor. Dişilerde daha az koyudur arkadaşlar. Buradan anlayabilirsiniz. Size öyle tarif edeyim. Şunu da örnek vermem gerekirse kanat altı olarak arkadaşlar. Kanat altında eğer benekler var ise, yani kuyrukları ve kanatlarında eğer ki arada farklı bir renk varsa, işte sarı renkli vesaire gibi renk varsa bunlarda da arkadaşlar cinsiyet ayrımı yapabiliyorsunuz. Örnek resimde gösterdiğim gibi arkadaşlar işte soldaki gibi ve sağdaki gibi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu piyet bir dişiden alınma ve piyet bir erkekten alınma kanat resmidir arkadaşlar. Buradan anlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar Albino sultan papağanı yani en zor olan kuşlardan bir tanesidir. Yavruyken veyahut da yetişkinken kolay kolay anlaşılmaz arkadaşlar. Albino bir sultan papağanınız varsa albino sultan papağanınız da nasıl erkek bir dişi olduğunu anlıyorsanız, anlamak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Yavru değilse yetişkinse kesinlikle ötmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani melodili bir ötüşünü göremediğiniz sultan papağanı kesinlikle arkadaşlar dişidir. Melodili ötüyorsa hayvanınız, konuşuyorsa erkektir arkadaşlar. Melodili değil veyahut da yavru sultan papağanınız var elinizde albino. Yine cinsiyet öğrenmek istiyorsunuz. Şöyle size tarif edeyim. Kafaların üstünde bulunan ibik kısmı eğer ileriye doğru dönükse erkek olma ihtimali çok yüksek. Kafa kısmının arka tarafı eğer şişkinse, yani kafaları biraz daha iri oluyor erkeklerin. Buradan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Kanat altlarından gene keza baktığınızda kanat altından da anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onların kanat altları biraz daha dişiye nazaran değişken oluyor. Mesela dişilerde kanat altı düz gelir arkadaşlar, dümdüz gider. Erkeklerde de şöyle söyleyeyim, V şeklinde gibi düşünün. Ters V şeklinde oluyor arkadaşlar. Buradan çok rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde Lutino sultan papağanı arkadaşlar. Lutino dediğimizde halk dilinde bilinen sapsarı. Yani sapsarı olan sultan papağanları. Bunların da arkadaşlar anlaşılır tarafı şöyle. Yüzlerindeki sarılık özellikle yani tam yüz çevresinde, bizim insanlar olarak bildiğimiz yüz çevresinde sarılığı daha fazladır. Buradan çok rahat anlayabilirsiniz. Yavruyken çok fazla yüzlerine sarılık olmazlar. Ondan dolayı da benim size tavsiyem 3-4 aya kadar bekleyip melodili öttüğünü duymanız gerekiyor. Kesinlikle erkek diyebilmeniz için. Bununla ilgili hayvanınızı takip edin. Melodili ötüyorsa genelde erkektir ya da ötüş yapıyorsa, ötüş hazırlığını yapıyorsa genelde erkektir arkadaşlar. Ama yuvadan almak istiyorsunuz. Kafası iri olan, yani kafa kısmı iri olan ya da bir pet shop'tan alacaksınız. Bir sürü hayvan var. Hangisini seçmek istiyorsunuz? Yüz kısmına bakın arkadaşlar. Yüz kısmındaki sarılık daha fazladır diğerlerine nazaran. Onun haricinde kafasındaki ibiği dediğim gibi daha ileriye dönüktür. Yani bir S şeklinde geliyordur arkadaşlar. S şeklinde olarak tespit edebilirsiniz. Erkekler genelde buradan anlaşılabilir arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar Piyet dediğimiz ırk var arkadaşlar. Piyet dediğimiz ırk da tamamen arkadaşlar kafa kısmı sarı olması gerekiyor. Zaten hayvanın vücudunda kanatlarında veya kanat altlarında zaten ekseriyette sarılık vardır. Ama kafa kısmı kesinlikle sarı olması gerekiyor. Yanaklarındaki kırmızılık koyu olması gerekiyor. Yüzünde az bir şey siyahlık olması gerekiyor. Eğer yüz kısmında, yani yanak kısmında siyahlık çok varsa hayvanınız dişidir arkadaşlar. Melodili de ötmüyorsa buradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Kanat altlarından da piyetleri öğrenmek kolaydır. Çünkü onların kanat altları sarılık olduğu için çok rahat şekilde bunu öğrenebilirsiniz. Bunun arkadaşlar haricinde Pearly dediğimiz bir tür vardır. Bu sizin bildiğiniz piyetin başka bir türüdür. Yani grey'in daha koyu kısmı. Yani piyetle grey arası bir hayvandır arkadaşlar. Daha az sarılığı olan, erkek olma özelliği çok az olan. Çünkü piyetler genelde, yani pearly dediğimiz ırklar genelde dişi çıkar arkadaşlar. Evinizde eğer ki böyle bir hayvanınız varsa, yani size şöyle resim kısmıyla gösterdiğimde arkadaşlar bu tür biraz daha koyuları oluyor arkadaşlar. Bunlar genelde mesela şu an bizim resimdeki pearly dediğimiz hayvan bir erkek, yüzü sarılığı daha çok. Yani bunun tamamen yüzünde az sarılık olanı düşün. Dişi oluyor ve ekseriyette genelde dişi çıkıyor. Çok nadir şekilde bunlar da erkek çıkar arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar başka bir tür olan bizim white face, white face dediğimiz, yani halk dilinde white face, white diye geçiyor. Yani şu an iki tane size üç tane resim göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar white face dediğimiz gri renkte olan hayvanlarımız arkadaşlar. Bunların yavruyken nasıl anlarsınız? Yetişkinken nasıl anlarsınız? Arkadaşlar yavruyken yanak kısımları kesinlikle beyaz olur. Yani dişi ise de yani dişilerde de şöyle söyleyeyim, biraz daha koyu siyahlık olur. Buradan anlarsınız. White face'lerde biraz daha anlaşılma kolaydır. Bu resimde örnek verdiğim arkadaşlar, şu an gördüğünüz mesela bir tane resim açayım size gösterdim. Bakın arkadaşlar soldakini iyi anlıyorsunuz. Soldakinin yüz kısmındaki siyahlığı daha fazladır. Sağ taraftaki daha az siyahlık vardır. Buradan anlayabiliyorsunuz white face dediğimiz. Tabii en garantisi kanat altı ve melodili ötmeleri buna keza çok yakındır arkadaşlar. Mesela örnek vereyim, başka bir resmimiz var arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Bu resimde de mesela gördüğünüz hayvan mesela gene yanak kısımları az siyahlık olan mesela bir erkek. Yani hayvanınız dediğim gibi yanak kısımları çok önemli white face'lerde. Buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani yanak kısımlarına bakarak elinizde bulunan white face dediğimiz hayvan türünü çok rahat şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan anlayabilirsiniz. Yanak kısımları genelde hayvanların cinsiyetinin anlaşılma özelliğine birinci seçenektir. Bunun haricinde kafa kısmı dediğimiz, yani ibiğinin ileriye doğru gitmesinden anlayabilirsiniz. Hayvanın iriliğinden anlayabilirsiniz. Hayvanın melodili ötüşünden anlayabilirsiniz. Bu zaten en garanti olanıdır. Hangi hayvan eğer melodili ötüyorsa o hayvan genelde erkektir. Melodili ötmüyorsa, yani tek ötüm yapıyorsa o hayvanınıza dişidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar halk dilinde bildiğiniz, elinizde bulunan sultan papağanları ile ilgili size cinsiyet ayrımını yapmaya çalıştık. Eğer hayvanınız var, hemen aldınız ve direkt tespit etmek istiyorsunuz. Yorumlar kısmından bize ulaşıp direkt hayvanınızın cinsiyet ayrımını biz de size yapabiliriz. İçiniz daha rahat olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde bir sorunuz olursa yorumlarda bize yazmayı unutmayalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar.